Merhaba sevgili arkadaşlar. Kurumsal deneme sınavı coğrafya soru çözümlerimizle devam ediyoruz. Ee, hemen baktığımızda ilk önce konumuzun insan ve doğa ile ilgili olduğunu görüyorum. Çok e, her zaman sıradanlaşan bir ünite olarak karşımıza çıkıyor artık insan ve doğa. Her deneme sınavında fix bir tane sorumuz mu- muhakkak mevcut bulunuyor. Ve bakalım sorumuzda ne diyor bizlere arkadaşlar. <clears throat> E, aşağıda verilen coğrafi kavramlardan hangileri arasında bağlantı kurulamaz diyor. Bakın arkadaşlar, böyle bir durumda yukarıda e, kesinlikle coğrafya ile ilgili bilgiler veriyor. Kabul ediyorum ama direkt şıklara baksanız da olur. Yukarıya okumanızı da tavsiye ederim ama genelde direkt şıklardan da cevabımız çıkabiliyor. Yine de biz yukarıya okuyalım. Coğrafya biliminin temel ilkelerinden biri de bağlantı bakın. Bağlantı yani bir nevi bağıntı kurma. E, karşılıklı ilgi. Birbiriyle farklı olarak algılayanlar var, olmayanlar var. Fark etmez. İkisi de hemen hemen birbirine aynı şeyler. İlkesidir. Coğrafi olaylar incelenirken aralarındaki karşılıklı ilişki yani bağlantı ortaya da konur diyor gençler. Baktığımızda yer şekilleriyle ulaşımlar arasında bağlantı bulunabiliyor. Yani e, yer şekilleri ne kadar sade ise ulaşım koşulları o kadar kolay ya da yer şekilleri ne kadar e, engebeliyse o kadar da ulaşım şartları zordur diye söylenebiliyor. Zaten hepiniz yıllardan beri depremlerle fayları e, ilişkilendirebilirsiniz. Sanayi ile çevre kirliliği birbiriyle ilişkilendirilebilir. Ama bakın, tropikal fırtınalarla levhalar arasında bir bağlantı kuramazsınız. Levhalar jeomorfolojik, tropikal fırtınalar klimatolojik kökenli olaylardır gençler. Volkanik kök, volkanik kaynakların olduğu yerde de gayzerleri rahatlıkla görebiliyorsunuz ama D şıkkını kesinlikle göremezsiniz. Bir sonraki sorumuza baktığımızda gençler, <clears throat> alüvyal topraklarla ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri yanlıştır diye söylüyor bizlere. Bakalım, alüvyal toprakların yaygın olduğu yerlerde tarımsal üretim ve verim e, çevresinde, e, çevresine göre daha yüksektir diyor. Evet gençler, bu e, doğru bir bilgi. Bize yanlış olanı soruyor. Çünkü alüvyal topraklar taşınmış topraklardı ve gidilen, biriken yerlerde inanılmaz yüksek derecede verim elde ettiren toprak olarak bilindiği için bu doğrudur. Yani bir e, ulaşılabilen bir bilgidir. O yüzden bir olanları elememiz gerekiyor. Hemen bakın A, e, A, ondan sonra D ve e, C şıklarını eledik. Alüvyal topraklarda gençler düzenli bir tabakalaşma görülür diyor. Hayır gençler. E, alüvyal topraklarda kesinlikle ve kesinlikle düzenli bir tabakalaşma görülmez. Hatta tabakalaşmayı orada kolay kolay göremezsiniz gençler. Bu sebepten ötürü cevap e, iki olarak karşımıza çıkacaktır. E, bakalım iki doğrudur. Kesinlikle var. üçe bakıyorum. E, alüvyal topraklar akarsular tarafından taşınıp çukur alanlarda biriktirilir. Zaten alüvyal toprakların ana özelliği bu olduğu için bunu kesinlikle kabul ederim. Yani bu da doğru olarak karşıma gelecek. Yalnız iki doğru şık olarak biline e, bizlerden çıkan sonuç olarak.
Evet sevgili arkadaşlar, şunu kapatalım. Evet. Ee, bir diğer soruya baktığımızda nüfus içerisinde genç yani sıfır ila on dört yaş nüfus oranı yüksek olan bir ülke için aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor gençler. sıfır on dört yaş grubu demek bağımlı nüfus demek arkadaşlar. Ee, çocuk nüfusu anlamına gelir. Bu da doğum oranlarının yüksek olduğunu açıklar. Okuryazar oranının düşük olduğunu açıklar. Çünkü doğu, yani çocuk oranı fazlaysa okuryazarlık oranı da yüksek diyemeyiz gençler. Üçüncül ekonomik faaliyetinde çalışan nüfus oranı yüksektir. Bunu söyleyebilmek için bizim on dört altmış dört yaşları arasındaki nüfusun fazla olması gerekiyor gençler. O yüzden bunu buradan çıkaramazsınız. Bu yüzden cevap Ceyhan olacak. Bakın orta yaş düşüktür diyor. Ee, tabii ki de bakın burası fazlaysa o zaman ortanca yaş biraz daha düşük olarak karşımıza gelecek. Yaşlı nüfus oranı yine aynı şekilde düşük olarak karşımıza gelir gençler. Ama üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışan nüfusun oranı yüksektir demesi bizlere hiçbir şeyi açıklamaz bu e, sıfır on dört yaş grubu. Evet, bir sonraki sorumuzu değerlendirdiğimizde buna göre haritada gösterilen K bölgesinde, bölgesinde Erden Eruç'un yolculuğunu kolaylaştıran rüzgar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar K bölgesi, bakın dikkat ediyorsanız K bölgesi, yani e, hangi enlemler arasında denk geldiğini bilmek zorundayız gençler. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyelim, e, alizeleri ve batı rüzgarlarının sınırlarını belirlemek için şöyle bir çizgi çizmenizi istiyorum. Ekvator çizgisi. Gençler e, kuzey yarımkürede şu bölgeye kadar otuzuncu enlemler etkilidir. Yani alize rüzgarları vardır. Yine bakın güney yarımkürede de şu alan, pardon biraz fazla çizdim. Ee, özür diliyorum. Hemen onu da göstereyim. Şu alanlarda arkadaşlar yine ne olduğunu söyleyebilirsiniz. Biraz daha kuzeyini çıkabilir şu bölgeden yani. Biraz oradan çizmek daha mantıklıdır. Şöyle ikinci çizdiğim çizgi doğrudur. Ee, bu alanlarda alize rüzgarlarının etkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Ee, baktığımızda K noktasının yani ağırlıklı olarak bölgede alize rüzgarlarının daha fazla etkili olduğunu söylüyoruz. Muson rüzgarları gençler şu alana etkilidir ağırlıklı olarak. Ondan sonra batı rüzgarları orta kuşak rüzgarları olarak, olarak bilinir ve şu alanlara ve gördüğünüz gibi yine bu alanlarda etkili olduğunu söyleyebiliriz. Kutup rüzgarları daha yüksek enlemlerdedir. O yüzden onları da daha yüksek enlemlerde görüyorum. Meltem rüzgarları onlar yerel hafif esintilerdir zaten. Bize lazım olan şey yolculuğu kolaylaştıran rüzgarlar dersek o zaman alize rüzgarları olarak bilmemiz kafi olacaktır. Evet, e, bu yerlerden hangileri dağlık bölge sınırları içerisinde yer almaz diye sorumuzu bize yöneltmiş gençler. Baktığımızda gençler e, dağlık bölgelere bilmemiz gerekiyor. Türkiye üzerindeki dağlık alanları bilmemiz gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi üç numaralı bölgeden başlıyorum. Çünkü orası bilindik bir yer. Küre dağlarının olduğu yerler.
Küre. Arkadaşlar beş numaralı alan Süphan Dağı'nın olduğu alanları gösteriyor bana ve burası da dağlık bir arazidir. Ondan sonra iki numaralı bölge bana Menteşe Dağları'nı gösterir. dört numaralı alan arkadaşlar Çukurova'yı gösterir. Çukurova. Çukurova deltasını gösterir gençler bana. Delta demek zaten deniz kıyısındaki ova anlamına gelir. O yüzden dört numara düzlük bir alandır. dört numara olmayanları bir kere şak diye elerim. Ondan sonra bakın iki, dört ve beş numaralı alanları da eleyeceğim. bir numaralı alan peki nereye denk geliyor? Arkadaşlar Ergene Ovası'na denk gelir. Ergene. Hemen şöyle yazalım. Ergene. Bu Ergene Ovası'na denk geldiği için burası, bakın diyorum ağzımdan çıkıyor zaten. Ergene. Yani biz Ergene Ovası ile Çukurova'yı ne yap, ne yap, ne yapacağız arkadaşlar? Doğru olarak kabul edeceğiz. Çünkü bu bölge daha düzlük bir arazi ve e, bölgede ovalık ovalar var. Ovalık alan bir büyük bir ovalık arazi kaplıyor bu bölgeyi. Bu sebepten ötürü cevap bir dört yalnızca bu e, B olacak arkadaşlar. Yalnız e, bu şıkları seçebiliyorum. Çünkü gençler diğer alanlar, bakın diğer bölgeler tamamıyla dağlık araziler. Şimdi kimisi dağ kuşağı, kimisi volkanik dağ olarak karşımıza çıkacak. Ama diğer bölüm e, tamamıyla e, vadi olarak karşımıza, vadi diyorum özür dilerim, ova olarak karşımıza çıktığını söyleyebiliyoruz. Bu yüzden cevap bir ve dört olacaktır e, sevgili arkadaşlar. Evet e, sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, e, deneme sorularımız burada bitmiştir. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum efendim.